Diye baktım ama hafif kanem var. Ağzımda hala ufaktan da. Evet. Hmm. Sulu genelde. Sulu. Bunu şu an biz Eylül başındayız değil mi? Tabii Eylül ortasını bulur. Amacımız ülkemizin üzüm gen kaynaklarının e, mevcut durumunu tespit etmek ve milli koleksiyon bağında bunları muhafaza etmek. E, Hakkari ülkemizde bu amaçla gitmediğimiz tek ildi. Buraya gelmekten de çok büyük mutluluk duyduk. Yeşiltaş köyündeyiz. Ee, Müdür Bey'le ve Tarım İlçe Müdürlüğü'ndeki arkadaşlarımızla beraber ve benim çalışma arkadaşım Aslı Polat ile beraber geldik çalışmaya. Burada üzümün büyük çoğunluğunu sarı üzüm denilen, hakikaten çok kaliteli, e, hem etli hem sulu, yemelik olarak, kurutmalık olarak, pekmezlik olarak değerlendirilen bir çeşit. Bağların geneli bu çeşitten oluşturulmuş. Ayrıca siyah üzüm dedikleri bir çeşit var. Biz bu çeşitlere gerekli kayıtlar alındı. Etiketlerini taktık. Ee, önümüzdeki bahar döneminde bunlardan çubuk alıp bunları Tekirdağ'daki koleksiyon bağına dahil edeceğiz. Amacımız bu. Evet. Giderken o sarı üzüm.
Evet de zayidi yeraşi bineraşi.
Tamam. Giderken o siyahlara da girme.
Siyah raşi.
Yüksekova.
Ee, uzun yıllardır çalışmasını sürdürdüğümüz Milli Koleksiyon Bağımız Genetik Kaynaklar Projesi kapsamında e, bu yöredeki üzüm çeşitlerini incelemeye geldik. Bu bir survey çalışması. Daha önce birçok ilden üzüm çeşitlerini topladık. Ee, şu anda bin dört yüzden fazla çeşidimiz e, mevcut Milli Koleksiyon Bağı'nda. E, Hakkari ilinde bir inceleme gerçekleştirmemiştik. E, bu sefer de artık Hakkari iline bir yolculuk yaptık. E, buradaki üzüm çeşitlerini inceliyoruz. Farklı çeşitler e, bulduğumuz zaman bunları da Milli Koleksiyon Bağı'na aktarıyoruz. Ben ziraat mühendisiyim. Bahçe bitkileri alanında e, lisansımı tamamladım. Bağcılık üzerine de yüksek lisans doktora çalışmalarımı yürüttüm. E, bu alanda da çalışmalarımızı yürütüyoruz ıslah üzerine ve genetik kaynaklar üzerine.
Şu an burada tam ortası zaman galiba.
İkinci on beşi deyin.
İkinci haftası, ikinci ortası diyebilirsin.
Ağustos ortası o zaman.
Şeyden bir tane, bir tane oncadan kaç kilo alıyorsunuz?
Çünkü yaprakları kirleme hastalığı.
İstersen on beş yirmi kilo yazabilirsin ortalama. Yani şurası neredeyse bir kaseyi doldurmuş. Güzel üzüm bu.
Bugün Yeşiltaş köyündeyiz. Ee, bu bulunduğumuz alan tam bir bağcılık merkezi diyebileceğimiz bir yer. Ee, Tekirdağ Bağcılık Araştırma Enstitüsü'nden arkadaşlarımız geldi buraya. Ee, tabii burada önümüzdeki ilkbaharda da gelecekler. Buradaki yere çeşitler şu anda kayıt altına alınıyor. İlk defa yapılan bir şey. Buradaki yere çeşitlerimizi arkadaşlar kayıt altına alacaklar. Şu anda etiketleme işi falan yapıldı. İlkbaharda da gelip çubuk alacaklar. Ee, burası için tabii güzel bir iş. Burada Yeşiltaş'ta bayağı var. Yani bu gördüğünüz alanda üzüm bağları var. Yani bağcılık burada e, bayağı yaygın ama tabii genelde gene, geleneksel yöntemlerle yapılıyor. İşte her ekleme falan yapılmıyor. Budama falan yapılmıyor. Tabii bu çalışma, bu arkadaşların çalışmasından sonra artık bu işleri de yapmaya başlayacağız. Yani ilkbaharda bu arkadaşlar geldiğinde çubuk alacaklar. Bu buranın yere çeşitleri kayıt altına alınacak.
<laughs>